Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın emriyle Afyon Kocatepe'de başlayan büyük taarruz kesin zafer'e ulaşma yolunda şevk ve kararlılık içinde 27 Ağustos 1922 günü sabaha karşı bir kez daha top atışlarıyla başladı. Toplarımız Yunanların üstüne adeta yıldırım gibi düşüyordu. Telaşlanan Yunan orduları başkomutanı Trikopis Afyon Karahisar'ın boşaltılmasını emretti. Yunanlar malzemelerini imha ederek bulundukları yerleri terk ederek kaçıyordu. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa aynı gün cepheden Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na gönderdiği telgrafta Türkiye Büyük Millet Meclisi ordularının seçkin kıymet ve yetenekleri sebebiyle yüksek meclisi kutlarım. Komutanlarımızın sevk ve idarede düşman komuta heyetine üstünlüğü belirgin bir biçimde görülmektedir ifadelerini kullanıyordu. Bin yıllık vatan topraklarını işgale kalkan düşmanı yok eden, kahramanlıklarıyla dünyaya nam salmış Türk ordusu, aradan geçen zamanda mazlum milletlere de kol kanat gelmiştir. Ülkemizin güvenliğini tehdit eden terör odaklarını yok etmek için 20 Ocak 2018 tarihinde başlayan ve kesin başarıyla tamamlanan Zeytin Dalı harekatı da bu kahramanlıklardan biridir. Türk ulusu tarih boyunca olduğu gibi gelecekte de dosta güven, düşmana korku vermeye devam edecek.